Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk sesli videom. İnşallah ses kalitesi güzel geliyordur. Kusura bakmayın eğer çirkin geliyorsa. Bugün sizlerle beraber hesap tanıtımı çekeceğim. İsterseniz başlayalım hemen. Çok uzun da olmasın. Setlerden peri seti var. Hırçın kartal seti. Kristal haydut seti. Kanlı diş kostümü. Büyücü seti. Sokak modası seti. Karnaval seti, bir de 8. sezon. Şapkalarda ise böyle geçerek göstereyim. Video çok uzun olmasın isterseniz, canınız sıkılmasın. Şöyle ben yavaş yavaş geçeyim, siz bakarsınız. Şeylerde, maskelerden ise bunlar var. Şöyle yavaş yavaş aşağı indiğimizde bu kadar. Üstlerden ise bunlar var. Şöyle göstereyim hepsini. Tamam. Pantolonlarda ise bunlar var. Şöyle şunları da göstereyim. Ayakkabılarda bunlar var. Kask olarak bir tane tek var. Silah desenlerinde ise kanlı yemin AKM, sarı çizgili M16, öfke Scarlet, çöl kamuflajı Scarlet, çöl kamuflajı M416, QBS Vampir, bir de keskin nişancılarda AVM'de 8. sezon var. Çöl kamuflajı var. Hafif makinalılarda UMP'de 2 tane var. Bir pürüzlü turuncu, bir tane kanlı gölge bölge. Thompson'da ise mavi gölge var. Pompalarda S12K'da telef edici var. Zaten bunu ben videoda çıkartmıştım. Onu da açıklamaya koyarım. Tavalarda ise bu var. Araba yok. Emojilerde vurma var. Tekme atıyor. Bir tane bir kadeh içki varmış. Öpücük var. Teşekkürler. Gül emojisi. Neşelen emojisi. Selamlaşma, alkışlama.
Takip etme. Bir de kafa sallama. Uçak desenleri yok. Paraşütlerde ise bunlar var. Kızarmış piliç paraşütü, şeytan paraşütü, hırçın kartal paraşütü, 5. sezon az paraşütü, yıl dönümü paraşütü, karı komedyen paraşütü, altın şahin paraşütü, göçebe paraşütü, aydaki ev, 6. sezon az paraşütü, Çince, katil balina paraşütü, kızıl dehşet paraşütü, mekanik horoz paraşütü, iki renkli paraşüt, paraşüt M416, turuncu, mavi, standart. Bunlarda hiçbir şey yok. Envanterim böyle. Şeye geçelim isterseniz. Eğer beni arkadaşlık eklemek isterseniz veya popülerlik atmak isterseniz ben ID'mi ekrana koyarım. Oradan bana istek atıp veya popülerlik yollayabilirsiniz. Ünvanlarımda vicdani retçi var. Avatarlarda bunlar var. Pek kullanmıyorum zaten. Çerçevelerde ise bunlar var. Elmas, platin, altın, gümüş. Bu da standart. Bağlantılar pek önemli değil. Başarımlarda 2215 başarımım var. Kademem taç Avrupa. Kadem 2.96. Bir de ben kendime klan açtım. Eğer gelmek isterseniz gelebilirsiniz. İsmi iTeam. Hatta ismini şuradan şey yapalım. Hayalet yapalım. Daha iyi olur. Neredeydi bizim kardımız? Buradaydı. Gelmek isteyen hayalet yazıp kanalıma gelebilir. İsim kullanılıyor. Hayalet 09 yapalım bakalım. Ya da ne yapalım? Hayalet 09. Tamam. Hayalet 09 olarak yazıp klanıma katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten 5 seviye yapmıştık klanı. Böyle kişiler var. Tanıdığım sadece bir iki kişi var. Siz gelip bana istek atıp beraber de oynayabiliriz. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.